Teknoloji İzle'den merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda online olarak Netflix nasıl yüklenir bunu göstereceğim. Biliyorsunuz bu aralar tüm Xiaomi telefonlarına Get Apps, Xiaomi'nin market uygulaması otomatikman yüklenmiş oldu. Get Apps'ten yükleyeceğiz. Get Apps'e girelim ve buraya Netflix yazalım. Al diyelim. Yüklenmesini bekleyelim. Evet, yüklendi. Buradan çıkalım. Gördüğünüz gibi Netflix yüklenmiş oldu, en güncel sürümü. Açıp kullanıcı adı şifrenizi girerek kullanabilirsiniz. Ben GetApps'i geri kaldırıyorum. Güncellemelerde sıkıntı yarattığı için. Bunun için bölge diyorum. Ayarlardan bölge diyorum ve bölgeyi değiştiriyorum. GetApps kalkmış oluyor bu şekilde. Almanya veya Fransa seçebilirsiniz. Ben Almanya'yı seçiyorum. Çıkış yapalım. Gördüğünüz gibi Netflix duruyor ama Get Apps Xiaomi Market uygulaması kalkmış oldu. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Hani güncelleme gelirse Netflix'e tekrardan bölgeyi Türkiye seçip GetApps otomatikman yüklenmiş olacak. GetApps üzerinden Netflix'i güncelleyebilirsiniz. Tekrardan bölgeye girip bölgeyi seçerek değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Aklınızdaki soruları yorum kısmına eklerseniz gün içinde veya uygun zamanda cevaplamaya çalışırım. Kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.